Ondan emin misin Skutalu? Daha önce bir poninin ipten kaydığını duymamıştım. Ben de duymadım ama Spark bana harika olduğunu söyledi. Üzü ve çam iğneleri, ama sevimli işaret yok. B planı? Evet. Bu saatte topu nereden bulabileceğimizi biliyor musun? Hiç faydası yok. Ne yaparsak yapalım sonunda sevimli işaretimiz çıkmıyor. Ve her seferinde ağaç özüyle kaplanıyoruz. Belki daha az tehlikeli bir şey yapmalıyız. Mesela yastık denemek, çiçek koklamak gibi. Bu şehir sevimli işareti olan ponilerle dolu. Nasıl çıktın onlara soralım mı? Bu harika ve güvenli bir fikir. Evet ve Ponyville'in en harika ponisiyle başlayabiliriz. Applejack. Rarity. Hadi çocuklar size harika dedin. Kimden söz ettiğini biliyorsunuz. Çok hızlı. Çok güçlü ve hiçbir şeyden korkmuyor. Pinkie Pie, Pinkie mı? mı? Hayır. Clydesdale'deki en muhteşem uçan poniden söz ediyorum. Fluttershy Fla mı? Hayır. Rainbow Dash. Bu bana daha mantıklı geldi. Tabii ki. Hadi Rainbow Dash'in sevimli işaretinin nasıl çıktığını öğrenelim. Evet. evet. Dertle bağlı bize iyilik yap. küçük kaçaklar. Kim? Kim? Ne? Biz, biz, mi? <gülüyor> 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 Apple Bloom. Merhaba Atlas sevimli işaretin nasıl çıktı? Sana bu hikayeyi anlatmadım mı? Hey, Rainbow Dish'e soracağımızı sanıyordum. Herkese sormalıyız. Aa, peki. Ah. Peki öyleyse. Ben küçük bir poniydim. Hatta sizden bile küçüktüm hayatımı çamurlu elma çiftliğinde geçirmek istemiyordum. Orange teyzem ve eniştemler gibi bir hayat geçirmek istiyordum. Ben de şansımı büyük şehirde, Manhattan'da denemeye karar verdim. Tüm Equestria'nın en harika şehri. Hey, yoldan çekilsene ufaklık. Manhattan'da kim olmam gerektiğini bulacağımı biliyordum. işte. Kalmama izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Aa, şuna bak taşadan geldiği nasıl belli. Ne kadar yabancı. Merak etme kısa sürede gerçek bir Manhattanlı gibi davranmanı sağlarız. Peki Manhattan'ımızı nasıl buldun bakalım? Ha, gerçekten çok hoş. Aha, evet öyledir tatlım. Yine de şehrin gürültüsüne alışmanın zaman aldığını kabul etmeliyim. Geldiğim yerde geceler o kadar sessiz ki... ...horozlar sizi uyandırana dek uyursunuz. Ne dedin? Bir dakika dur hayatım. Horoz dediği şey de ne oluyor ha? Neden bahsediyor bu? Ben ne diyorum? Şapşal gibi görünmek istemiyorum. Yemek servis edilsin. Bu iyi oldu. Şehir polisi olmak zor işmiş. O kadar açım ki her şeyi... A Ne simit ve büyük mekintoş ne yapıyor acaba? Ağaçlardan leziz kırmızı elma silkelemeye gidiyorlardı. Ah, bir tek ısırık için neler vermezdim. Hayatımda evimi hiç o kadar özlediğimi hatırlamıyorum. İnanılmazdı. Bir gökkuşağı evime giden yolu gösteriyordu. Ve o anda her şeyi anlamıştım. Ne olmam gerektiğini artık biliyordum. Bunlar o zaman ortaya çıktı. Ve o günden beri çiftlikte çalışıyorum. İşte oradalar. Buraya gelin sizi küçük kaçaklar. Hı -hı. Bu çok tatlı bir hikayeydi. Tatlı mı? Bence çok ekşiydi. Aa. Hadi sevimli işareti nasıl çıkardığını öğrenmek için Rainbow Dash'i bulalım. Pekala ufaklıklar bu taraftan. Bu taraftan. Daha dikkatli olmalısınız. Bir poni zarar görebilir. Hem neden acele ediyordunuz? Sevimli işaretini nasıl çıktığını öğrenmek için Rainbow Dash'e gidiyoruz. Aa, ben de anlatayım. Eğer olmasaydı sevimli işaretim çıkmayabilirdi. Rainbow Dash mi? Gerçekten Aa, mi? Evet. Her şey yaz uçuş kampında başladı. Tahmin etmiyorsunuzdur ama... Küçükken çok Çok utangaçtım. Ve uçmakta zorlanıyordum. <gülüyor> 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 Çok iyiydin Cluster Shy. Kalıcı olarak mı iniş yapıyorsun? Ha, bebek kardeşim bile senden iyi uçar. Bu hayatımın en küçük düşürücü anıydı. Ve hiç beklenmedik bir anda. Onu rahat bırakın. Oo, yoksa ne yaparsın Rainbow Crash? Onunla dalga geçersen öğrenirsin. Kendini çok mu sıkı sanıyorsun? Neden kanıtlamıyorsun? Aklında ne var? Seni mahvedeceğim. Rüyanda görürsün. Sizinle bitiş çizgisinde görüşürüz. Hiç bu kadar güzel canlılar görmemiştim. Kelebekler buluttaki evime kadar uçmazdı ve ben de hiç yere inmemiştim. What is this place filled with so many wonders? Casting its spell that I am no wonder. Squirrels in the trees and the cute little bunnies. Birds flying free and bees with their honey. şey yolunda. Korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Bir şekilde farklı türdeki hayvanlarla iletişim yeteneğim ortaya çıkmıştı. Dur dur dur. Rainbow Dash ne oldu? Yarış ne oldu? Ah, orada değildim. Bu yüzden neler olduğunu bilmiyorum. Hadi arkadaşlar onu bulmalıyız. Ayrıca bir şarkıya daha katlanamam. Belki ablam nerede olduğunu biliyordur. Hoşça kal kızlar Güle güle kızlar. Biz bu işe nasıl bulaştık? Ah, Rainbow Dash'in hikayesini asla dinleyemeyeceğiz. Siz hala sevimli işaretleriniz için mi uğraşıyorsunuz? Tabii ki. Okuldaki kızların çoğunun işareti çıktı. Ne hissettiğinizi biliyorum. Ben de benimkinin niye çıkmadığını uzun süre anlayamamıştım. Kostümleri çok hoş oldu. Hoş mu? Ama muhteşem olmalıydılar. Ve gösteriyi yarın yapıyoruz. Düşünebildiğim her numarayı denedim. Ama hiçbiri işe yaramadı. Kostümler olmuyordu. Ve gösteri o gece yapılacaktı. Belki de bende bir modacı kabiliyeti yoktur. <laughs> Aa! Neler oluyor? Boynuzumun beni nereye götürdüğünü bilmiyordum. Ama bütün bunların bir sebebi olmalıydı. Moda sevgimle ve hatta sevimli işaretimle ilgisi olduğunu biliyordum. <laughs> Muazzam bir yere gelmiştim. Bir kaya mı? Bir kayaya mı geldim ben? Senin derdin ne boynuz? Seni buraya kadar bir kaya için mi takip ettim? <laughs> Sersem kaya. Ah! <laughs> <laughs> sıkıcıydı. Sizin yapmanız Hadi gereken. Hadi kızlar, bize hareket lazım. Bize Rainbow Dash lazım. Canterlot'taki genç bir pony olarak tek istediğim Prenses Celestia'nın katıldığı muhteşem Yaz Güneşi kutlamalarına gitmekti ve orada hayatımın en muhteşem ve en güzel şeyini gördüm. Ailem beni Prenses Celestia'nın yetenekli boynuzlu atlar okuluna yazdıracaktı. Hayalim gerçek olmuştu. Sadece bir şey dışında giriş sınavını geçmem gerekiyordu. Bayan Sparkle. <laughs> evet Bayan Sparkle. Bütün gün bekleyemeyiz. Hayatımın en önemli günü olduğunu biliyordum. Ve bütün geleceğim bu günün sonucuna bağlı olacaktı. Ve başarısız olmak üzereydim. Zamanınızı harcadığım için üzgünüm. Twilight Sparkle. Özür dilerim böyle olsun. Çok özel bir yeteneğin var. Senin bu yeteneklerini daha önce hiçbir boynuzlu atta görmedim. Hı? Dikkatini çalışmaya vererek onları kontrol etmelisin. Hı? Twilight Sparkle, seni okuldaki özel yardımcım olarak ilan etmek istiyorum. Hı? Evet. Evet. Ama bir şey daha var. Öyle mi? Hı?

paylaşmıyoruz. Rainbow Dash'i mi arıyorsunuz? Onun yerinde olsam şu gürküp Corner'a giderdim. Kimin yerinde olsam oraya giderdim. Hey, harika bir fikrim var. Şu gürküp Corner'a gidelim mi? Ee, sevimli işaretin nasıl çıktığını öğrenmek için Rainbow Dash'i arıyoruz. Sevimli işaret mi? Gelin de size benimkini anlatayım. Ah, neden olmasın? Harika! Kardeşimle ben Ponyville dışındaki bir taş çiftliğinde büyüdük. Günler dışarıda çalışarak geçerdi. Konuşmak yoktu, gülümsemek yoktu. Hı, sadece taşlar vardı. Güney bölümündeydik. Taşları doğu bölümüne taşıyacaktık. Ve birdenbire... Daha Etmemiştim. O kadar iyiydim ki ebediyen gülümsemek istiyordum. Ve tanıdığım herkes de gülümsemeliydi. Gökkuşakları sık çıkmazdı. Başkalarını nasıl gülümsetebilirim diye düşündüm. <laughs> Güney bölgesindeki taşları toplasak iyi olacak. Pinkamina dayan Pay, bu sen misin? Anne babamı ve kardeşlerimi alıp çabuk buraya gel. Aaaa! Oh, Ooo! Demek beğenmediniz. Aaaa! <laughs> demek beğendiniz. Beni mutlu ettiniz. Çok! <laughs> Ve Equestria bu şekilde oluştu. Ne? Bakın işte geldik. Belki eve dönerken sevimli işaretimin çıkışını anlatırım. Çok eğlencelidir. Oh hadi Pinky Pie zaman böyledir. Ah. Rainbow Dash buradasın. Sevimle işaret hikayemi dinlemek istediğinizi duydum. Aha. O hikayeyi dinlemek için bugün nelere katlandığımı bilemezsin. Uçuş kampında yapılan bir yarışta oldu. Tek başıma şey'in şerifini korumaya çalışıyordum. Daha önce hissettiğim hiçbir şeye benzemiyordu. hız adrenalin, yelemdeki rüzgar, hoşuma gitmişti. Hem de çok. Ay! Görüşürüz Rainbow Crash. Hey! Ve hızlı uçmak dışında sevdiğim bir şey daha vardı. Aa! çok kişi Sonic Rainbow'un eski bir efsane olduğuna inanır ama o gün yarışmayı keşfettiğim anlarda efsanenin doğru olduğunu kanıtlamıştım. İmkansızı gerçekleştirmiştim. <Gülüyor> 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 evet ufaklıklar, sevimli işaretinizi böyle hak edersiniz. Vay Vay canım. Canım. Durun biraz. Patlamayı duymuştum ve gök kuşağını da görmüştüm. Rainbow Dash hayvanları korkutmasaydın, onlarla iletişim kuramayacaktı ve sevimli işaretim çıkmayacaktı. Onu ben de duydum ve ardından çıkan gök kuşağı bana gülümsemeyi öğretti. Sevimli işaretim çıktığında da bana evi gösteren gök kuşağı vardı. varım senin Sonic Rainbow'mundu. Benim sevimli işaretim çıkarken de açıklayamadığım bir patlama oldu. Bu inanılmaz bir şey. Eğer o patlama olmasaydı giriş sınavımı geçemeyecektim. Rainbow Dash, benim de sevimli işaretimin çıkmasına yardım ettin. Ah! Oh! Hepimiz sevimli işaretlerimizi sana borçluyuz. Bunun anlamını biliyor musun? Daha tanışmadan önce aramızda özel bir bağ varmış. <laughs> Ebediyen en iyi arkadaş olacakmışız ama haberimiz yokmuş. Hepiniz buraya gelin. <gülüyor> <gülüyor> Yeter artık. Hadi arkadaşlar, belki deyipten kaymaya yeniden denemeliyiz. <laughs> hey, bir şarkı ne evet, Ben içine sevgili Prenses Celestia. Bugün inanılmaz bir şey öğrendim. Tüm ponilerin arkadaşlarıyla özel bir bağ varmış. Hatta bazen onlarla tanışmadan önce bile bu belliymiş. Yani eğer gerçekten arkadaşlarınızı arıyorsanız gökyüzüne bakmanız yeterli. Kim bilir belki de gelecekteki arkadaşlarınızla beraber aynı gök kuşağına bakıyorsunuzdur. Yok artık. Bugün çok duygusalsın. Söylediklerimi yaz Spike.